Yol şurada bitiyor. Denemek istiyorsan gel dene, nereye kadar gidebiliyorsun.
Hayır.
Sen
Sana payını birazdan vereceğim de kamera var, dua et. Evet.
millet çalışıyor.
Orijinal kaşığımız.
Millet çalışıyor. Tabii. Güneş görmeyen yerler şey ya. Çok kötü. Çok kötü buz. Sonra dönemeyiz menemeyiz.
Gelirken Seçkin 2 vurmadı da ben altını vurdum şey o top.
Burada mı? O bir çukurluk bir yer vardı.
Top vardı bir tane.
He.
Bir şey.
Ben de vurmadım ama kayar yani araba.
Ben de şu aşağıya bakayım ya.
Aşağı inersek dönebileceğimiz yer var mı yoksa devamında mı şey yapıyordu?
Bilmiyorum ki, burada yollar çok dar ya.
Bu yola hiç vurmayalım kanka. Ya in aşağı in oğlum. Ne gidiyorsun orada sıkıyorum ya.
Yok zaten yol şurada bitiyor. Denemek istiyorsan gel dene, nereye kadar gidebiliyorsun.
Hayır. Ben sana bir şey, kar biraz yumuşak. Kesin kalır.
Çok yumuşak ama. Yumuşak olur mu bence?
Şimdi toprağı bul da. Ne yapayım?
Göbeğin izin vermiyor ha. Yani. Hiçbir şey yokmuş.
Pürmüz de yanmadı.
Evet. Usta aşçımız ne yapıyorsun?
Doğal ortamda ne yapıyoruz?
Soğan kavurma.
Saç kavurma.
Soğan kavurma.
Soğan kavurma.
Bugünlük böyle.
<laughs>
Sen
Sana payını birazdan vereceğim de kamera var, dua et. <laughs> Dua et yani.
Metin muhteşem soğan kavurma yapıyor arkadaşlar.
Alper Allah'ın sersen.
Murat abi manzarayı da göster de. Balığa geldi abi ya.
gösterildi.
Çarşamba günü yaptık ya.
Ha geldin, sen nasıl gelmedi
Kefkene.
Geldi geldi balığa geldi ya.
ha? Güzel dön yaptığı balık.
Sağ denizin kenarında.
Ulan nasıl unutuyorsun ya?
Ya ama ona bir şey beğendiremezsin.
Allah Allah, o balığı.
Balıklar güzeldi canım, bir şey demedim ki.
Ya var ya.
Oh. Evet.
Millet çalışıyor.
Orijinal kaşığımız.
Millet çalışıyor. Tabii. Dırdır edene o kaşığı <laughs> sokar.
Alper.
Ben dırdır etmiyorum abi. Bana neye bakıyorsunuz?
Ayağım.
Kısmette kaşık var hadi.
Şeyde o karlı olabilir biraz. Ne yapıyorsun oğlum? Amacın ne?
Odun düzeltiyor.
Elini kırma. Ah, ince ince. Ay be.